Hey, man.
Good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man.
Hey, man. Like I give a fuck what you think.
Shit is...
Ugh. Come on, asshole, then fight. Shit.
Man, why don't you just take it easy?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C S G O'da e, hile nasıl yakalanır ve Team e, Viewer nasıl bakılır e, onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, nasıl telaffuz ediyorsanız TeamViewer ve Everything iki tane program. Ben açıklama kısmına e, linklerini koyacağım. Şimdi e, TeamViewer ne işe yarar? Bir virüs falan bulaştırır mı? Çünkü bu sorular gelecek. Hayır, hiçbir şey bulaştırmaz. Bu uygulama karşı kişinin, yani hilecinin ya da temiz olan kişinin, şüpheli kişinin bilgisayarına bağlanılması gereken bir uygulama. Yani bununla bağlanıyorsunuz. Ee, Alphamix diye bir uygulama da var. Onu da kullanabilirsiniz ama ben Team e, Viewer'ı öneriyorum. Buraya geliyorsunuz, sağ tıklamasını istiyorsunuz. Ekranını açtı ya, e, Discord'dan bakıyorsunuz. Ee, buradan hangi uygulamalar açık öncelikle bakıyorsunuz. Ama oyununu kapattırmayın. C S G O'yu kesinlikle kapattırmayın arkadaşlar. Açık kalsın. Buraya gelip baktınız. Burada temiz mi? Yani ya da e, farklı bir exe. E, şimdi hile isimlerini ben tam olarak bilmiyorum ama illaki yakalıyoruz yani. Ez Global olsun, Atom olsun, Dark Aim olsun. Ekrana koyarım zaten. Hani bilmediğiniz hileyi de anlatacağım birazdan. E, Google'a yazabilirsiniz ya da bildiğiniz arkadaşlarına, arkadaşlarınıza yazabilirsiniz. Yani Dark Aim C S G O yazınca zaten Chrome'da çıkıyor hile olup olmadığı. E, burada e, baktığınız çıkmadı. Tamam, buraya geçebilirsiniz. Şimdi geldik üç tane ilk başta e, kapat ekranını deyin, Discord kullanıyorsanız kapat ekranını deyin ve bana TeamViewer indirmesini isteyin. Ben linkleri koyacağım. E, onu kaydedersiniz siz. Uğraşmayın diye koyacağım, hani e, aramayın diye. Onu, onu atın, indirsin. O, şu, bunun da linkini koyacağım, Everything'in, onu da indirsin. İndirdikten sonra TeamViewer dediğim gibi buraya geliyor. Ve bu kişinin buradaki I D'si, başta da dediğim gibi e, bu I D'si, bu da şifresi oluyor. Ben burayı büyük ihtimalle sansürlerim e, ya da sansürlemem bilmiyorum. E, o kişi bu I D'si ile şifresini size atacak. Attıktan sonra siz e, onun I D'sine bakın. Onun I D'sini e, buraya yazıyorsunuz. Sonra şifresini yazıyorsunuz. Bağlantı deyip bilgisayarınıza, onun bilgisayarına bağlanıyorsunuz. Artık onun bilgisayarı sizin elinizde. Şimdi geldiniz. Öncelikle üç tane bir klasör, bir tane yeni metin belgesi, bir tane de WinRAR arşivi oluşturuyorsunuz. Varsa, bazı bilgisayarlarda olmuyor. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Bunları oluşturdunuz. Bunları oluşturduk. Bunları buraya sürüklüyoruz. Tamam mı? Burada, e, en son neye girmiş, hangi dosyayı açmış, hangi dosyaya çıkmış falan zaten otomatik gözüküyor ama bende gözükmüyor. Sebebini bilmiyorum inanın.
Burada görürsünüz zaten. Şimdi yeni metin belgesinde büyük ihtimalle çıkar neye girip çıktı. Aynen. Ee, burada mesela server hakkında bir not almışım. Hile kontrol hakkında ipuçları için not almışım. Mesela adminlik için, kendi serverım olduğu için. Passport falan böyle buraya nereye girmiş çıkmış görebilirsiniz arkadaşlar. Buna baktığınız temiz çıktı. Buna baktığınız temiz çıktı. Şimdi kademe kademe ilerliyoruz. Yani e, yakalamadık hala. Öyle söyleyeyim. Yakalamadığınız hala devam ediyorsunuz. Yeni mimar arşivini sürükleyip bırakıyorsunuz ve buradan nerelere girmiş görürsünüz. Mesela ben serverım için plugin indirmişim. Discord plugin'i, B A M plugin'i ve Vegas Pro indirmişim. Ee, Vegas Pro'da bildiğiniz üzere e, edit programı indirmişim. Burada neye girip şey yaptığınız çıkıyor. Burayı kapattık. Tamam, burada temiz. Şimdi yakalayamadık burada. Şimdi Everything'e geldik. Everything hemen ben kuruyum. Şuradan bir saniye. Zaten çok hemen kurulur. Öyle pek ağım şahım bir şey yok boyut boyutu. Şimdi buraya geldik. Bu Everything ne? Virüs bulaştırır mı? Ee, bu ne uygulaması falan diyorsanız herhangi bir virüs falan bulaştırmaz. Merak etmeyin. Bu bilgisayarınızdaki tüm dosyaları tarayıp sizin önünüze koyan bir uygulama. Ben bunu öneriyorum. Siz başka uygulama biliyorsanız siz o yoldan yapın arkadaşlar. Şimdi geldik buraya, aklınıza ne gelebilecek her şeyi yazın. Tamam mı? Ben şimdi e, hemen hızlıca anlatmak için yazmıyorum ama siz böyle tek ayrıntılı ayrıntılı bakacaksınız. Ama benim hem videoyu uzun tutmayayım diye e, hızlı hızlı anlatacağım. Şimdi buraya yazıyorum mesela Valek yazıyorum, tamam mı? Aklınıza ne gelebilecek her şeyi yazın. Çünkü burada dosyası çıkacak onun. Ya da EzGlobal yazıyorum. Tamam mı? Mesela EzGlobal yazdım. Burada dosyası çıktı. Tamam mı? Tıklıyorsunuz arkadaşlar, atıyorum yeni klasör diyeyim. Bakın ismini de bakın gördünüz mü? Direkt çıkar. Direkt. Bu uygulama çok e, güzel ve yardımcı bir uygulama. üç sene önce oluşturmuş dediğim konuyu olabilir. Olmayabilir. üç senedir hile de kullanıyor olabilir ama ona dikkat edin dediğim gibi. Hani cana yakın ve çok güvendiğiniz biri ise bunu çıktığınızda aa lan hileymiş değil de bir ayrıntısına bakın derim. E, silmeyi unutmuş olabilir. E, zaten şimdi göstereceğim hani eğer ki kullanıyorsa yakın bir zamanda üç senedir kullanıyorsa karşınıza şimdi çıkacak. Evet, şimdi Google Chrome geçmişine bakabilirsiniz. Opera kullanıyorsa onun geçmişine bakabilirsiniz. Özelinize, özeline girmeden o kişinin o arama çubuğuna C S G O Exe olsun ya da Atom olsun, Dark olsun, EzGlobal olsun, Valek olsun, Aimbot olsun. O arama çubuğuna yazarsanız zaten indirilenlerden direkt karşınıza çıkar geçmişten de. Google Chrome geçmişine baktınız. Ondan sonra bir de indirilenlere baktınız. Ee, hiçbir sonuç yok. Bulamadınız, tamam mı? En son çare. Çünkü silmiş olabilir. Silmiş olabilir. En son çareye geldik şimdi.
yüzde seksen diyeyim ya da yüzde yetmiş burada yakalarsınız. Net. Ee, çok yüzde yüz demeyeyim ha. İşte ben buraya yazdığımda adam hile çıktı da yakalayamadım da diyenler olur belki videom izlenirse. Yardımcı olabildiysem tabii ki de. Şimdi Ez Global'i e, burada yakaladık varsayalım. Hani Everything'de yakaladık ya. Oradan bir yola çıkalım. Emin olmak istiyoruz. Bu adam oluşturma tarihi üç sene önce oluşturmuş bu dosyayı ya da iki sene ya da bir sene ya da bir ay ya da iki ay ya da üç ay oluşturmuş. Ben bunu yakın zamanda kullandı mı ona bakmak istiyorum ya. Ben yakın zamanda kullanmış mı yoksa harbiden silmeyi unutmuş mu? Hani çok güveniyorum bu kişiye. iki sene önce indirmiş ama silmeyi unutmuş olabilir. Yani indirilenlerde kalmış olabilir. Yani temizliğe önem vermeyen, bilgisayarına önem vermeyen kişi silmez, aga kalır. Yani geldik şimdi çalıştıra. Ben bu komutu alt, aşağıya yazacağım. Çalıştır dedik. Bu komutu yazdık. Tamam mı? Prefect komutunu yazdık. Bu nedir? Neye girip çıktığın, nelere girdiğin, dediğim gibi nelere çıktığını burada gösteren şeydir arkadaşlar bu komut. Şimdi aşağılara inelim. Mesela burada tek tek bakın bakın ben hızlı geçiyorum. Video uzun olmasın diye ama uzun olacak ama ben hızlı geçiyorum. Siz tek tek bakın. Mesela Chrome'a girmişim bakın ben. Chrome Exe ya da e, C S G O Exe bakın. C S G O'ya girmişim. Discord'a girmişim falan. Bunu Everything'e girmişim bakın. Bunlar burada her zaman çıkar ve ne zaman girdiği de yanlarında yazar. Saatine kadar. Bakın ben otuz bir sıfır bir iki bin yirmi birde saat on dört yirmi altıda Everything'e girmişim. Evet, şimdi burada Ez Global'i gördüğümüzde arkadaşlar emin olacağız. Hani yakalamıştık ya dosyasını. Mesela üç sene önce indirmişti ya da bir ay önce indirmişti. Emin olmak istiyorum ya, bu kullanıyor mu cidden? Buraya geldik, burada atıyorum. Geldiniz bir baktınız. Mesela nasıl desem Chrome Exe Ez Global gibi düşünün. Bunun ismini Ez Global. Örnek veriyorum ben. Baktınız Ez Global. Saatine ve şeyine baktınız. Tamam, artık emin olabilirsiniz. Bu adam hiledir arkadaşlar. Çünkü Ez Global'e girmiş yakın bir zamanda. üç senedir o hileyi kullanıyor demektir. Ya da bir ay ya da bir hafta. Buradan emininiz oldunuz. Artık e, banlıyor musunuz? Banlamıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Orasını ben bilmem. Burada yakalayabilirsiniz. Net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, ama şimdi biz şeye geldik. Ee, Everything'de yakalamıştık Ez Global. Emin olmaya geldik. Şimdi emin değiliz. Bu şeyi yakalayama, yakalayamadık. Ez Global'ı yakalamadık. Aynı işlem, aynı işlem dosyasını değiştirmiş olabilir. Atıyorum e, Chrome e, exe yapmış olabilir ya da e, Valorant exe yapmış olabilir ismini. Değiştirmiş olabilir. Şimdi buraya geldik. Yine çalıştır diyoruz. Her aynı işlemi uygulayacağız.
Diyelim e, S Global Exe ya da e, ismini değiştirdi ise buradan farkına çok çok e, şeyde varırsınız arkadaşlar. Çünkü farklı bir isim göze çarpar. E, Assetto Corsa Exe bir oyun. Bu göze çarpmaz. Bunu geçin. AimLab bir oyun. Bu da göze çarpmaz yani. Belli zaten. Mesela Chrome Exe. Bu da göze çarpmaz. İçeriğini açıp bakabilirsiniz. Ben şimdi açmayacağım. Discord Exe. Bu da göze çarpmaz. Çünkü Discord bunlar bilindik şeyler ama bir atıyorum bilinmedik. Aha mesela D L L host diyelim. Exe. Bu ne? Bu neyiniz? Bilmiyorsanız Chrome'u açın. Yazın aga C S G O D L L host exe ya da D, e, D L L host exe. Yazın yani. Şey yapmayın, bilmiyorsanız Chrome'dan bakın, YouTube'dan bakın, forum sayfalarından bakın neyin ne olduğunu. Oradan hile olup olmadığını görebilirsiniz. Ee, burada yüzde seksen yakalarsınız. Çünkü bura yakın zamanda neye girip çıktığını, hangi uygulamanın açık olduğunu gösteren bir yer Prefect. Şimdi buradan buldunuz, banladınız arkadaşlar. Ee, şimdi baştan bir hemen özet geçeyim. Videoyu da hemen e, bitirme, bitireyim yani çok uzun oldu gibi. Şimdi e, ilk başta ne yaptık? Discord kullananlar için burada ar-, ço-, arkadaşa, e, hile olan ya da temiz olan arkadaşa burada hangi uygulama açık olduğunu şey yaptık. Oyununu kapattırmadık. C S G O arkada açık ama. Ondan sonra üç tane dosya oluşturduk. Burada yakalayamadıysak geldik buraya. üç tane klasör oluşturduk. Bunları sürükledik. E, açık olan şeylerine baktık. Ondan sonra oradan çıktık. Ee, ekranını kapatmasını istedik tabi. Buraya baktıktan sonra TeamViewer'ını aldık. Ekran, e, onun bilgisayarına bağlandık. üç tane klasör şey yaptık. Ondan sonra Everything'ine baktık. Ondan sonra çıktık, Chrome'un geçmişine baktık. İndirilenlere baktık. Ee, buradan indirilenlere baktık. Geri dönüş kutusuna bakabilirsiniz. Eğer ki dolu ise. Ee, ondan sonra geldik. Prefect çalıştırdan prefect komutuna baktık. Son kullanma şeylerine baktık. Ee, bu kadar. Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ya şu yeni klasörde sürüklüyorsunuz orada ya da yeni WinRAR arşivinde bulursunuz. Ya da Everything'de yüzde, e, buna yüzde doksan ihtimal verebilirim. yüzde doksan ihtimal burada yakalarsınız çünkü gösterdim. S Global dosyası oluşturdum. Direkt karşınıza çıktı zaten. Hmm, TeamViewer'a bakmak bu kadar basit arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir şey yok ya da saatlerinizi alabilecek hiçbir şey değil. Bu video uzun oldu. Gözünüzü korkutmasın. Çok basit, bu işlemi hıp hızlı yapsanız beş on dakikanızı alır. Yani inanın hıp hızlı yapsanız beş on dakikanızı alır en fazla. Ee, diyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, yani hile kullanmak da hiç iyi bir şey değil. Kul hakkına girmekten başka bir şey değil. Örnek almayın. Kendi emeğinizle lütfen bir yerlere gelin. Kendi başarınızla bir yerlere gelin. Diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuşumdur. Server'ıma gelmek isteyen, Discord'uma gelmek isteyen açıklama kısmından hepsine, her şeye ulaşabilir. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.